Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yatırım Danışmanlığı Müdürümüz Mesut Kurt'la birlikteyiz. Özvarlık Kârlılığı ile öne çıkan şirketler raporumuzun detaylarını kendisinden dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Haftanın son işlem günü yoğunuz ee, ama bir tarafta da piyasalarda tabii ki seçimle ilgili gelişmeleri takip ediyoruz.
Evet.
Biz bugün bu hafta e, yatırım danışmanlığının yayınlamış olduğu raporu sizinle yayın yapmak istedik. Özvarlık kârlılığı ile öne çıkan şirketler. Çok fazla bununla da ilgili zaten soru almıştık. Sizinle de biliyorsunuz canlı yayınlarımızda da soruyorlardı. Dolayısıyla bugüne özel böyle bir yayın planladık. E, raporumuz var. Raporumuza ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına linkini bırakırız. Oradan da detaylı bir şekilde raporumuzu inceleme fırsatı bulabilirsiniz. Şimdi Mesut Bey, isterseniz bir özvarlık kârlılığı nedir kısmıyla başlayalım. Ee, sizden kısaca bir o tarafı dinleyelim. Özvarlık kârlılığı ne ifade ediyor? Şöyle bir özet geçebilir misiniz bize?
Tabii ki öz varlık karlılığı dediğimiz, e, ilk önce öz varlıktan, yani öz sermayeden, e, başlayalım. Nedir, tanımı nedir, e, ne için önemlidir bu öz varlık karlılığı? E, şimdi bir işletmenin veya bir şirketin belli bir tarihteki varlıklarından bütün borçlarını ödendikten sonra kalan varlığa öz sermaye veyahut da öz varlık diyoruz. Yani matematiksel olarak bir formülize edersek toplam aktiflerinden toplam borçlarını çıkarttığımız zaman kalan kısım öz sermaye ve öz varlıktır. Burada e, peki neye e, işaret eder? Yani ne anlamı vardır bunun? E, burada öz varlık karlılığı dediğimiz şey esasında bir şirketin ilk başlangıcında koyulan sermayenin yaptığı, elde ettiği faaliyetler sonucunda elde ettiği kar veya zararların toplamını temel e, alır. E, bu nedenden dolayı da e, öz varlık karlılığı dediğimiz şey şirketin ilk kuruluş aşamasında koyulan her birim sermayenin kaç birim kar yarattığını gösterir. E, bu nedenle önemlidir. O yüzden öz varlık karlılığı yine formül olarak yıllık net karın ortalama öz varlık, e, ortalama öz varlığa bölünmesiyle bulunur. E, peki neyi ifade eder? Hemen onu da bahsedeyim. Kısacası bu dediğim gibi e, her şirket bir büyümek için e, kurulur ve bu şirket e, koyduğu sermayenin faaliyetler sonucunda kar veya zarar e, eder ve bu toplam, yani kar, özellikle kar etmesiyle birlikte öz varlıklarını yükseltir. E, burada da E, baktığımız zaman, e, öz varlık karlılığı yüksek olan şirketler, e, nelerdir? Düzenli olarak kar rakamlarını yukarı çeken şirketlerdir ki bizim de bu öz varlık karlılığı raporunu yapmamızın nedeni de, e, dönemsel ki biz beş seneliği inceliyoruz. Biraz sonra detaylı da anlatacağız.
Hı hı. Evet.
beş sene boyunca öz varlık karlılığı yukarıda olan, yüzde otuzların üstünde olan şirketleri bulup yatırımcılara sunuyoruz. E, burada baktığımız zaman, e, neden peki bunu yapıyoruz? Dediğim gibi düzenli bir büyüme trendinde olan şirketler, e, orta ve uzun vadeli, e, yatırımcılar için özellikle, e, önemli. Çünkü bu piyasadan, yani endeks olarak değerlendirirsek bist yüz endeksinden göreceli olarak daha fazla, e, orta ve uzun vadede kar etmesi beklenebilir. Daha fazla yükselmesi beklenebilir bu şirketlerin. Tabii bunları etkileyen faktörler de var. Sektör bazlı, e, belki hareketlenmeler olabilir yıl içerisinde dönemsel olarak. E, veyahut da piyasalarda işte hem Türkiye yani iç piyasa ve yurt dışı piyasalarda yaşanan gelişmeler, e, tabii ki bunları etkileyen faktördür. Veyahut da öz varlık karlılığı yüksek olan bir şirket yeni bir yatırım, e, yap-, e, yapmak isteyecektir, büyük yatırım. Tabii büyük yatırım yaptığı zaman veya, e, uzun vadeli bir yatırım yaptığı zaman ilk etapta öz varlık karlılığı düşecektir. Bunlar etkileyen faktörlerdir ama baktığımız zaman dönemsel olarak sü-, sürekli karlılığı büyüyen şirketler. E, e, burada tek bir hisseyi veyahut da ş-, şunu başta söyleyeyim, sadece öz varlık karlılığıyla bakıp da, e, bir şirkete yatırım yapmak hatalı olabilir. Yani, e, yanlış sonuçlar üretebilir.
Hı hı.
Biraz önce bahsettiğim faktörden dolayı. O nedenle
Zaten bu ana resimde de sadece öz varlık kârlılığı değil, diğer tarafta da yani bütün, e, ne derler, konu başlıklarına bakılarak hareket edilmeli. Sadece hiçbir zaman ne nakdine bakacaksın ne sadece borcuna vesaire değil.
Tabii.
Dediğiniz gibi ki siz bunu zaten daha önceki yayınlarda da çok güzel özetliyordunuz aslında. Hani aynı şey bunun için de geçerli. Sadece buna bakarak hareket edilmesi gerçekten yanlış sonuçlar doğurur.
Tabii. Tabii, tabii. Eee, bu nedenle eğer öz varlık karlılığı yüksek, orta uzun vadede yüksek şirketlere bir yatırım yapacaksanız bunu portföy tek bir şirket üzerinden değil de, eee, bir portföy üzerinden yapmanız her zaman iyidir ki burada Sharpe oranını da kullanıyoruz. Yani bir portföy getirisinin de üstünde, eee, endeks üzerinde veyahut da beklenen getiri üstünde, eee, burada, eee, getiri elde etmek amacıyla portföy yapılması çok daha uygun olacaktır.
Hı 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 hı.
Dediğim gibi sektörel, dönemsel olarak bir firma, e, belki geride kalabilir ama diğer firmalarda iyi performans göstermesi o portföy yönetiminin zaten amacıdır. E, burada riski de, e, düşük tutmuş olursunuz. O nedenle buradaki çalışmalarımıza baktığınız zaman, e, Bu iki bin yirmi üç ilk çeyrek, e, bilançolar sonrasında, e, burada, e, oluşturduk. E, bu nedenle, e, biraz sonra bahsedeceğimiz şirketler, evet, bizim öz varlık karlılığının, e, yüksek olduğu ve bundan sonraki orta uzun vadede endeksten, e, relatif olarak, e, yüksek getiri sağlayacağını beklediğimiz şirketler, e, olarak söyleyeyim ama tek bazda almayayım.
Hı hı.
Bu da çok çok önemli. Biz burada peki neyi kıstas aldık? E, öz varlık karlılığı yüzde otuzun üstünde olan, e, şirketleri aldık ve Sharpe oranı da yüzde bir buçuğun üstünde olan, yani risksiz getiriye göre oranladığımız zaman, e, riskin, e, daha düşük olduğu şirketleri, e, burada, e, aldık. Ayrıca u-, uzun dönemli yatırım yapan şirketleri, e, buradan elimine ettik, yani çıkarttık dediğim gibi, çünkü, e, şirket iyidir, uzun vadede hala iyidir ama tabii ki bu yatırım yapması öz varlık karlılığını düşürecektir. O nedenle bunları çıkarttık ve, e, sonuçta, e, yirmiye yakın bir şirket, e, belirledik diyelim. E, burada heh,
Peki, o zaman şirketlere yavaş yavaş geçelim mi?
tabii ki.
Hangileri çıktı, hangileri eklendi? Ee, şu anda şirketlerden de bahsedeceğiz. Bir izleyicimiz de yazmış. Tuğrul Bey de iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ederiz. Buyurun Mesut Bey.
Evet, şimdi biz en son iki bin yirmi iki dokuzuncu ayda bu, e, bir öz varlık karlılığı raporu yayınlamıştık ve iki bin yirmi üç, e, ilk çeyrek finansal sonuçlarının açıklanmasından sonra bunları güncelledik. Bizim bir önceki dönemdeki, e, tavsiye ettiğimiz veya öz varlık karlılığı yüksek olan şirketlerden biz bu dönemde Petkim, Kozal, İpek, Sabancı, Oyak, Deve ve A G S'yi çıkarttık. Bunların yerine Jantsa, Aksa, Bizim, Orge, Alkim, Cemtaş ve Erbos hisselerinde, Erbosan hisselerinde, e, eklemiş olduk.
Ekledik.
Evet. Şimdi burada, e, şu tabloyu şöyle bir herhalde ekranda da görünüyordur. Evet, şimdi burada da gördüğünüz gibi, e, hangi şirketler olduğunu, e, sırasıyla yazdık. Bakın ilk sırada Ford, Tofaş, İsmen, Aksa geliyor. Burada şurayı ben de hatta bir yukarı alayım gözüksün. Bakın burada biz öz varlık karlılığına bakarken veyahut da, hmm, e, son çeyrek, e, bilançolarına göre yorumlarken bir önceki çeyreğin öz varlık karlılığına göre yorumlayıp da bu tabloya koymuyoruz. Son beş senedeki öz varlık karlılığının ortalamasını alıyoruz. Çünkü belki bir dönem öncesinde tek seferlik bir kar yazmıştır veyahut da farklı bir, e, şey olmuştur. Ee, belki yatırımdan dolayı düşüktür daha önceki dönemde veyahut da tam tersi fazla bir, e, öz varlık karlılığı çıkmıştır. İlk iki çeyrek arasında bakmak, e, çok sağlıklı sonuç vermeyecek.
Hı hı.
Biz ne dedik yayının başında veya öz sermayede?
uz-, orta ve uzun vadede devamlı olarak büyüme potansiyeli, yani karını artıran şirk-, şirketleri biz, e, bulmak istiyorduk, e, bu raporda. E, gördüğünüz gibi son beş yıllık öz varlık karlılığına göre, e, değerlendirme yaptık. E, şimdi baktığımız zaman ilk iki sırayı, e, ben okuyayım. Burada Ford Otosan mesela beş yıllık ortalama yüz seksen iki, pardon, yüzde seksen iki iken, e, iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek, pardon, ilk çeyrek, e, itibariyle yüzde yüz kırklara yükselmiş. Keza Tofaş Oto'da da öyle. Burada gördüğünüz gibi, e, renkler var. E, bu renkler neler? Hemen onu söyleyeyim. E, öz varlık karlılığında yeşil olanlar bir önceki döneme göre, e, veya ortalamaya göre, e, öz varlık karlılığında yükselişler oluyor. Bir de biz bunları kıyaslarken sadece öz varlık karlılığı değil, piyasa defter değerine göre de son beş yıla, e, ortalamasına göre de derledik. Orada piyasa defter değerinde de kırmızı ve yeşiller var. Ee, yine Ford Otosan'da öz varlık karlılığı yüzde yüz kırk artmışken son çeyrekte, e, P-, piyasa defter, e, piyasa değer, defter değeri oranı ama yükseldiğini görüyoruz ki bu da kırmızı. Aslında bu bir miktar fiyatlandığının da, e, anlamına geliyor. Eğer her iki, yani öz varlık karlılığı ve piyasa defter değeri değişir ise burada da şu anlama geliyor ki biz bunları siyah, e, ekranda nasıl görülüyor bilmiyorum ama gri, e, olarak, e, belirledik. Bu şirketlerde de hem öz varlık karlılığı yükselmiş ama daha piyasa defter değeri oranına yansımamış bu. O yüzden de potansiyeli, e, diğerlerine göre bir tık daha yüksek olarak değerlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok hisse, yirmiye yakın hisse var. Yeni eklenenler, e, de dahil olmak üzere hisselerimiz var. Bunları, e, orta ve uzun vadeli, e, bir, e, projeksiyonda eğer portföyünüzü alırsanız endeksten daha fazla getiri potansiyeli olacağını, e, düşündüğümüz şirketler, e, kabaca bunlar. E, ayrıca şunu da söyleyeyim, raporlara ulaştığınız zaman bu anlattıklarımızın hepsi çok detaylı şekilde zaten yazılıyor.
Peki. Hı hı. Evet.
Örnek olarak işte burada renklerin ne olduğunu falan burada sadece kısaca, e, bilgilendirme yapıyoruz.
Yazılı.
Mutlaka ama mutlaka, e, P D F dosyamıza ulaşıp oradan da, e, bilgilerini alın.
Peki, şimdi tarihsel getirilerine bakalım mı o kısma?
Tabii ki, tabii ki mesela tarihsel getirilere baktığımız zaman şimdi Ford Otomotiv, e, son beş yıllık, e, yani iki bin on sekiz başı diyelim, iki bin on sekizden iki bin yirmi üç başına kadar son beş senelik getirisi yüzde bin yetmiş beş olmuş. Yanlarında da diğer getiriler var. Yani senelik bazda getiriler var ve Ocak'tan bu yana getirisi var. En sağ kolonda o da yüzde dört nokta elli. Tofaş'ta da yine, e, baktığımız zaman bu sene getiri yüzde on yedi, yüzde on sekiz seviyesinde. Her birisinin yıllık bazda ve beş yıllık bazda ve son sene Ocak'tan bugüne kadar yirmi üç Mayıs'a kadar olan <clears throat> e, getirilerini görüyoruz. Peki bunlar ne ifade ediyor? Biz bunları neden yapıyoruz? Çünkü E, bakın şu aşağısında da, e, bu bizim, e, bu şirketlerde öz varlık karlılığında ön plana çıkarttığımız şirketlerin son beş senedeki ortalama getirisi ve endeks getirilerine bak, e, bakın. E, bizim amacımız neydi? Orta uzun vadede endeks üzerinde getiri. Eğer biz bu şirketlerin son beş senelik getirisine baktığımız zaman yüzde bin iki yüz olduğunu görüyoruz. Bu dönem içerisinde bist yüz yüzde dört yüz diyelim kabaca yüzde dört yüzlük bir artış sergilemiş. Keza iki bin on sekize böyle baktığımız zaman mesela sadece yükseliş döneminde değil düşüş dönemlerinde bakalım. iki bin on sekizde Borsa İstanbul yüzde bir, e, yirmi bir düşmüşken bizim portföyümüz evet gerilemiş ama yüzde on dört gerilemiş. Yani hala relatif olarak yüzde altı, e, yukarıda. Keza diğerlerine baktığımız zaman özellikle iki bin yirmi birde, e, bu bizim ortalamamız, e, bu şirketlerin yüzde yüz yirmi bir iken borsa endeksi sade yüzde otuzluk bir, e, değer kazanmış. Evet, bu sene bir miktar daha, e, aşağıdayız. Yani şu ana kadar yüzde on dokuzluk bir bist yüz, e, değer kaybederken bizim bu portföyümüz yüzde yirmi dört diyelim, yüzde yirmi dörtlük bir değer kaybetmiş ama orta ve uzun vadede baktığımız zaman özellikle endeks toparlamasında, e, bu şirketlerin daha pozitif, e, hareket etmesini, e, düşünüyoruz diyebiliriz.
Peki, bankalar tarafı için neler söylersiniz?
Evet, şunu da bir son olarak bahsedeyim. Önceki çalışmada seçilen, yani bu hani demiştik ya mesela A G S'yi çıkartmıştık. Şimdi bunların getirilerine baktığımız zaman yine bakın burada da, e, düşüşlerde endeksten pozitif ayrıştığını, iki bin yirmi üçten itibaren pozitif ayrıştığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle de orta uzun vadeli olarak bunlar, e, değerlendirilebilir. Şey tarafına
Şimdi Bekir Bey, e, size sözlü olarak ben yardımcı olayım. Orada yine chat kısmında Lost Paradise sağ olsun yazıyor hisseleri yeni katılan izleyicilerimiz için. Ama Bekir Bey hani görme engelli olduğunu ifade etti. Renkleri göremiyorum dedi. Hisselerde de şöyle ifade edelim size. Yeni eklenen hisseleri sayıyorum hemen. Jantsa, Aksa, Bizim, Orge, Alkim, Çemtaş ve Erbosan. Biz totalde yedi tane hisseyi yeni ekledik. Çıkan tarafta da Petkim, Koza Altın, İpek Enerji, Sabancı Holding, Oyak Çimento, Deva Holding ve AGESA Hayat Emeklilik. Bunlar da e, çıkan hisseler listesinde. Yine aklınıza takılan bir şeyler olursa ben size yardımcı olacağım. E, Yasin Bey, bugün hisse cevaplamıyoruz. Sadece öz varlık karlılığı ile öne çıkan şirketler raporumuzun detaylarını inceliyoruz. Buyurun Mesut Bey.
Evet, en son bankaları sormuştunuz. Biliyorsunuz bankalarda da çok önemlidir öz varlık karlılığı.
Hı hı.
Ee, banka değerli, e, banka, e, şeylerinde portföyler için, e, çok önemli, e, bir göstergedir. Şimdi bankacılık sektörüne baktığımız zaman, e, iki bin, e, burada çok pardon. Burada Şunun ekranı tam ayarlayamadım da. Evet.
Biraz ekranı küçültelim mi?
E, banka
İzleyicilerimiz de tüm ekranı görebilsin.
küçülteyim mi? Yani ben işte şöyle iyi mi mesela?
Evet. Evet, siz iyi, yani zaten detaylarını yine şey yaparlar. Ben link kısmına bırakacağım onları.
Ha, tamam. Okeydir. Hı hı, tamamdır.
Daha uzaktan görülsün diye dedim.
Tamam, okeydir. Ee, şimdi e, bankalara baktığımız zaman e, aslında bütün e, dünyada e, bu enflasyonist ortamdan dolayı merkez bankaları e, para, para politikalarını sıkılaştırıyor. Yani faiz artırımlarına gidiyor ama Türkiye'de e, bir miktar tersi oluyordu. Bankacılık sektöründe e, geçen sene bankacılık sektöründe güçlü yükselişler vardı. Burada özellikle kredi e, ve mevduat faiz makasının yükselmesi, e, kredi lehine yükselmesi, yani mevduatı düşük orandan alıp kredi tarafını e, daha yüksekten verilmesi, e, TÜFE endeksli kağıtların banka bilançoları olumlu katkısı, bunlar geçen sene e, özellikle ikinci yarıdan sonra bankacılık sektörümüzde e, ciddi anlamda e, pozitif katkıları oldu.
Hı hı.
Hem karlılık rakamlarına hem de e, hisse performanslarına pozitif katkıları olmuştu ama e, son dönemlerde biz e, bir miktar daha küresel piyasalardan ayrıldık. E, bu da nedir? Faiz indirimleri e, yaptık biz, yüzde sekiz buçuğa e, kadar geriledi. Enfla-, yüksek enflasyona rağmen. E, ayrıca burada e, özellikle son dönemde burada e, e, Merkez Bankası'nın ticari kredi faizlerinin düzenlemelerini baskılaması, mevduat faizlerine görülen yükselişe rağmen kredi mevduat makasındaki daralmalar bankacılık sektörünün ilk çeyrek rakamlarında bir baskı yarattı. Hani bundan sonraki e, bilanço dönemlerinde de e, bu nedenler veya bunlar devam ederse bir miktar baskılı, e, baskı altında kalmasını bekleriz. E, onu öncelikle söyleyelim. E, öz varlık karlılığına baktığımız zaman da burada e, bir e, örnek Garanti Bankası'nda beş yıllık ortalama yüzde yirmi iken yüzde kırk dokuzlara kadar bir yükseliş olduğunu gördük ama buna karşın mesela Garanti ve Akbank'ta öz varlık karlılığı yükselmesine karşın piyasa defter değerinin bunu yansıtmadığını görüyoruz. Son beş yıllık ortalama sıfır altmış beş iken Garanti Bankası'nda sıfır elli sekize düştüğünü görüyoruz. Onu ve bundan dolayı da burada Garanti ve Akbank ilk etapta görünen de öne çıkan şeylerden. yirmi üçten iki bin yirmi üçün başından itibaren de Borsa İstanbul'daki bu e, geri çekilme bankacılık sektörünün üstünde, daha doğrusu bankacılık sektöründe e, bir miktar katkısını görmüştük, burada baskısını görmüştük. E, göreceli olarak zayıf bir seyir e, olduğunu bankacılık sektörü üzerinde olduğunu da belirtmekte fayda var. E, şimdi biz tabii ki işte bu hafta sonu ya pazar günü bir seçim e, yaşayacağız ve Cumhurbaşkanlığı seçimi, ikinci tur seçimi sonuçlanacak. Hani bundan sonraki süreçte e, uygulanacak e, makro politikalar ve e, faizlerin seyri, e, seyri e, piyasa bankacılık sektörü üzerinde e, tabii ki merakla bekleniyor. E, bundan dolayı da bu gelişmeler işte bankacılık sektöründeki kar rakamlarını değiştirecektir tabii ki. Bunları da takip edeceğiz. İlk etapta dediğim gibi bankacılık sektöründe önemli bir gösterge ama e, çeyreksel bazlı bundan sonraki e, çeyreklerde kar marjlarında biraz baskılar e, olabilir ama e, işte bahsettiğimiz bundan Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra piyasalarda daha da netleşmesi bu e, şeylerin, e, en azından ekonomik beklentilerin e, netleşmesiyle birlikte yine burayı da banka karlarını da takip edeceğiz. Belirleyici olacaktır çünkü bunlar.
Tamam. Ee, başka var mı raporla ilgili ekleyeceğiniz?
Bank, e, bir şöyle, şöyle banka karlılıklarıyla bir e, burada da raporda çok detaylı şey yapmayayım. E, son şeyde de banka getirileri, tarihsel getirileri son beş yılı kıyaslıyor.
Hı hı.
Bankacılık sektörü e, son dönemde göreceli olarak dediğim gibi e, baskı altın, pardon yani e, <laughs> dönemlere göre e, farklılık gösteriyor. E, ama genele baktığımız zaman, son beş yıla baktığımız zaman son beş yılın ortalamasında bist yüzde burada yüzde üç yüz yetmiş yedilik bir yükseliş varken bankacılık getirisi yüzde iki yüz beşte kaldığını e, görüyoruz.
Hı hı.
Son beş senelik ortalamaya göre.
Tamam. Şimdi K S ve Parsan sorularını cevaplamıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Bugün çünkü raporumuzun, e, yani raporumuza özel bir yayın yapıyoruz. Buyurun Mesut Bey.
Ee, evet, şöyle <clears throat> bu raporumuzun sonunda da sadece bu rakamları değil, bir de her şirket, yani seçtiğimiz şirketler bazında e, böyle dört tane grafiğimiz var. Bunlar neyi ifade ediyor? En azından görsel olarak da e, yatırımcılar e, veya kullanıcılar e, görmüş olur. Hani mesela Ford Otosan'da hem yıllıklandırılmış satışlar ve kar rakamlarının oranlarını kıyaslaması, öz varlık karlılığını e, gösteriyoruz. Piyasa defter değerini de gösteren grafikler var. Örnek bizim zaten ilk sırada yer alıyor Ford Otosan ki yüzde yüz kırklı yanılmıyorsam bu çeyreğe göre. Gördüğünüz gibi şirkette hem satışlar hem kar, karlılık rakamları ve öz varlık karlılıkları da yükseliş bir trendi var ki piyasa defter değeri de keza aynı şekilde e, yükseliş momentumunda. E, bu nedenden e, bu vesileyle de sadece rakamları değil en azından buradaki bu seçtiğimiz şirketlerin de bu grafiklerini e, bakmalarında fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi e, Bekir Aydoğmuş, e, aklınıza takılan bir şey olabilir, yazabilirsiniz bize. Bizler size ulaşım sağlarız veya arayabilirsiniz, konuşabiliriz. E, seve seve size rahatlıkla e, yardımcı olurum. Onun dışında e, Lost Paradise demiş ki raporu buldum, güzel ve rahmetli Yaşar Erdinç bu grafikleri çok anlattı. Buradan da analım demiş kendisine. Mekanı cennet olsun bir kez daha Yaşar Hoca'nın da. Ee, onun dışında Mesut Bey, Bekir Bey demiş ki döviz ve faizin artış beklentilerinin olduğu süreçte bu şirketlerin borçluluğu ne durumdadır? Döviz borçları ihracat oranının üzerinde mi?
Şimdi, e, bunları direktmen hani hisse bazında bir çalışmamız yok açıkçası. Bunları olası kur etkisi raporlarımızda bulabilir, e, Bekir Bey, e, veyahut da onlarla ilgili çalışmalarımızda. E, veyahut da, e, işte, e, Matriks'te bile veyahut da data sağlayıcılarında bile şirket kartına girdiğimiz zaman döviz pozisyonu, net döviz pozisyonunu, e, bulmuş olur. E, tabii örnek olarak söylüyorum, Ford Otosan ilk örnekler olarak söylüyorum. Ford Otosan, Tofaş ihracatı hem döviz varlıklarının olan hem de ihracatı güçlü, e, firmalar. E, burada zaten baktığımız zaman, e, hem ihracat yani kurdaki yükseliş ki euro bazlı bunlar daha çok değerleniyor. E, kurdaki yükseliş tabii ki bunlara da pozitif katkı sağlaması beklenebilir. Borçlulukları hem döviz pozisyonlarının olması hem de borçluluklarının az olması nedeniyle, ama bu şirketler üzerinde hani hem borçluluk hem de döviz pozisyonlarını gösteren bir incelememiz yok, raporumuz yok, e, diyelim.
Peki. Var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Ee, eklemek istediğim sadece şu, yayının ortasında da söylemiştim ama yani burada sade bir şirkete bakıp da yani genelde biz ne yaparız her zaman? En yüksek, en üsttekine bakarız. En fazla özvarlık karlılığı olan işte buradaki Ford Otosan, hemen gidip onu alırız. Ee, tekrar hatırlatayım, bu, e, uzun vadede bizim, e, öz varlık karlılığında yükseliş beklediğimiz, düzenli yükseliş yani karlılıkta düzenli yükseliş beklediğimiz şirketler. O nedenden dolayı da burada tek bir, e, eğer bu, e, öz varlık karlılığına göre bir portföy yapacaksınız, tek bir şirkette veyahut da tek bir sektörde örneğin hem Ford Otosan hem Tofaş'ı alıp ikili bir portföy oluşturma, e, oluşturmayın derim. E, riski dağıtmak çok daha faydalı olacak. Onu tekrardan hatırlatmış olayım.
Mesut Bey de yok yok. Ne sorarsanız cevabı var vallahi. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
O zaman e, buyurun.
Herkese Herkese iyi günler, iyi tatiller dileyecektim.
Ben, ben Mesut Bey'e genelde izin vermiyorum konuşmasına.
Evet, evet, ben de hemen araya gireyim dedim.
<laughs> Biz valla sabahtan beri çok yorulduk Mesut Bey. Sabah bir podcast'le başladık.
Evet, ben takip ediyorum. Ben
on birde Özgür Bey'le küresel piyasalar dedik. on ikide Serkan Bey'le Türkiye tarafını ele aldık. Ve bugün saat ikide de sizinle haftayı kapatıyoruz. Ee, izleyicilerimiz de farkında. Onlar için kanalımızda bol bol yayın yapıyoruz. Önümüzdeki haftada yine aynı tempomuz devam edecek. otuz Mayıs Salı günü de Atilla Yeşilada bizlerle olacak. Ne yapıyoruz? Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.